Düşelim dalımızdan. Her nefese sonsuz sayıda şükür borçlusun. Aslına bakarsan balçıksın, bir damla susun. Güz gelsin ömrümüze, dallarımız kurusun. Usul usul dallarımızdan düşelim bugün. Rüzgar sekiz yönden essin de savursun. Güneş tepemizden vursun da kavursun. Gökyüzü yağmur yağmur ağlasın dursun. Biz inadına direnelim de gülelim bugün. Hiç körükle yüreğin ateşi mi sönermiş? Dünya dediğin muhabbetle dönermiş. Kiminin yandığı çölde kimisi de ermiş. Biz küle dönmeyelim de erelim bugün. Kurumuş daldaki bahar sürgünü olalım. Aşk için savrulan gurbet sürgünü olalım. Gülistanda bir fidanın gonca gülü olalım. Küsene nispet edip selam verelim bugün. Dost saydıklarımızın bir sofrasına gidelim. Birkaç lokmalarını yiyip sularından içelim. Düşmeden takılıp tökezleyelim de görelim. Kim dostmuş, kim düşmanmış bilelim bugün. Bal tutarsa eller elbette tatlanır bal gibi. Gül tutarsa elber, eller elbette kokar gül gibi. Düşeni tutup da kaldıran her bir el gibi. Gariplerin gözyaşlarını silelim bugün. İncitme, incinme Arfoğlu, sakın gönül yıkma. Hiçbir insanoğluna da hor gözle bakma. Kısmetimize düşerse eğer ki bir lokma, bir lokmamızı kırka bölelim bugün.